Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition oynamaya devam ediyoruz ve en son elmas ev yapıyorduk. Hemen elmas ev yapmaya devam ediyoruz. Ve girdik, hemen elmas evimizi tamamlayalım. Bu duvarı tamamlamıştık en son. Diğer videoda bu duvarı tamamlamıştık. Şimdi bu duvarı tamamlayacağız. Hemen şöyle yapalım. Tamam. Sıra burada. Tamam. Otur. Tamam. Hemen şurası boş kaldı. Tamam. Hemen arkadaşlar bu, bu evi yapmak bence çok aşırı yorucu olur. Çünkü çok da büyük bir ev olacak. Dın. Hemen arkadaşlar, eğer burayı şehir falan yaparsak yap, yapmayı da düşünüyorum. Eğer burayı bakkal falan yaparız arkadaşlar. Böyle araba modu falan da yaparsak araba satıcısı, otogaleri falan yapabiliriz. Hemen şöyle bu duvar da bitmek üzere. Çok az kaldı. Hemen arkadaşlar şöyle hemen bitirelim bu duvarı, diğer duvara geçelim. Tamamdır. Şurayı yapalım. Biri böyle yapalım. Bekle bekle. Böyle yapalım arkadaşlar. Ve akşam oluyor. Yatağımız var zaten. Hemen uyuyalım hemen de. Sabah olsun.
Tamam. Bu duvarı da bitirdik. İki duvarı da bitirdik. Tamamdır. Sıra bu duvarlarda. Arkadaşlar buraya bir şey yapmayı düşünüyorum. Hemen onu da yapayım. Kapının önüne şöyle bir şey uzatacağız böyle. Hemen bu kadar yeter mi? Azıcık daha, tamam. Arkadaşlar şimdi buradan böyle uzatacağız arkadaşlar. Tamam, şöyle böyle böyle, tamamdır herhalde. Hop, tamam. Hemen üstüne tamamlayalım. Hızlı bir şekilde tamam. Sonra buraya azıcık daha uzatalım hatta. Çok kısa oldu. Yapsam mı? Yoksa kırayım mı? Kırayım mı? Yok ya, kalsın arkadaşlar. Ne yapacağımı biliyor musunuz? Yaptıktan sonra göreceksiniz tabii ki de. Söylemeyeyim. Şöyle. Tamam. Buraya bir şey yapalım. Hemen alta doğru uzatalım. Yere doğru. Bakalım kimler anladı. Anlayanlar anlamıştır eminim. Hemen bakalım anlayanlar anlamış. Anlamayan da izleyip görecek. Şöyle üstünü de kapatalım. Tam olsun. Bakalım kesin her, her, herkes anlamıştır.
Hemen şöyle yap, yapalım arkadaşlar. Zaten az kaldı. Üstünü kapatacağız. Kesin herkes çoktan anlamıştır. Hemen şöyle yaptık. İşte böyle olacaktı. Orayı da yapacağız tabii ki de. Hemen şöyle yapalım ki buradan bakalım kim? Hemen şöyle. Ve bitti. İşte böyle yapacağız. Yapacaktım. Sizce nasıl oldu? Kötü mü oldu, güzel mi? Bence çok güzel oldu. Örümcek ayağına benzedi biraz ama. Ama olsun, bir şey olmaz. Hemen duvarımızı yapmaya devam edelim. Şuradan. Zaten arkadaşlar bu bir duvar kadar oldu. Yani duvar bitirmiş gibi. Böyle yap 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 yap. Hızlıca hızlı yapalım ki hemen bitsin bu evimiz. Sonra başka evler yapalım. Apartman falan da yapacağız tabii ki de arkadaşlar. Yol yapacağız. Ve park falan da yapmayı düşünüyorum ben. Aa, uçamıyorum. Heh. Uçtum. Tamam. Git tamam. Ha, işte bunu demeyi unuttum. Bakalım siz de bunu oldunuz mu? Abone olup like attınız mı? Hı? Eğer atmadıysanız lütfen atmayın. Tabii ki daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atacaksınız. Hemen şu duvarı da yapalım. Dörtlü dörtlü. Tam beşliymiş. Hemen yap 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 yap.
Ya az kaldı. Bu duvar da bitiyor. Neredeyse bitti. Aslında bitmedi. Diğer, diğer daha var. Acaba. E zaten burası da dört. Burası da beşli. Ama ben burayı üçlü yapayım. Sonra ikili ikili yaparım. Yok ya da ya. İki, beşli beşli yapalım. Zaten iki tane kalmış. Hemen yapalım. İki tane kaldı altta. Hemen koy. Koyamadım. Tamamdır. Koydum arkadaşlar. Hemen bir çiftlik de yapabiliriz. Koyun, inek, at, tavuk falan yapabiliriz aslında, değil mi? Hemen üstünü, bu üstünü de tamamlayalım. Sadece üstü kaldı. Yap yap yap. Tamam, şöyle de tamamlayalım. Şöyle. Hadi bakalım. Al. Ve tamam. Hemen yap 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 yap. Çok az kaldı çatısı da. Bugün daha fazla bir şeyler yaptık gibi duruyor. Bakalım nasıl oluyor. Eğer evi sadece böyle yapsaydık, tamam, bu yerleri yapsaydık şu anda evimiz bitmişti. Ama zaten çok da bir şey kalmadı da arkadaşlar.
Burası geleceksiniz. Buradan böyle. Sonra kat. Hemen katlarını da ayarlayayım. Çizgi çekelim. Buradan böyle olsun. Evet evet ya. Hepsi böyle olsun. İki tane katımız olsun. Hemen. Tamam, buraya yaptık. Hemen buraya da yapalım. Tamam. O burası biraz uzun olacak. Alttan hızlıca koyuyorum. Tamam. Yapalım. Buraya da yapalım. Buraya da yapalım hemen. İşte tamamdır, bu kadar yeter. Oldu gibi. Değil mi? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı lütfen unutmuyoruz. Unutmayın. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like etmeyi tabii ki de unutmayacaksınız. Görüşürüz. Bye. Bye.